Ay of.
Ben Leyla'yı tavlamıştım arkadaş ya.
Leyla'yı tavladım diyorsun yani.
E, tavlayacaktım işte, az kalmıştı. Tamam da o iş.
Abi var ya, ben bu maça gidemezsem var ya, bu hoca kesin Necati'yi oynatır benim yerime ya.
Ya ben de işten olurum, vallahi işten olurum ya.
Ben de Leyla'yı kaybedeceğim. Abi ne yapıyorsun ya?
Ne bileyim oğlum, öyle ellerini açtım, poz verdim ben de. Beninden tutayım dedim yani.
Ne kadar ayıp bir şey ya.
Niye kontak yapıyorum abi, bir şey yapmıyorum ki.
Abi bırak kontağını ben. Ben esniyorum burada, sen arkadan ne kadar saçma ya.
Ya öyle mi düşündün sen şimdi?
Abi lütfen yapma ama ya, gözünü seveyim. Lütfen bizim buradan kaçmamız lazım abi, sen ne yapıyorsun ya?